Merhaba, ben Celal Şatlı. Şu anda canlı yayında görülen bazı rüya yorumlarını, görülen bazı rüya örnek yorumlarını size anlatacağımı bilmelisiniz. Bu canlı yayında bazı kişilerin gördüğü örnek rüya yorumlarını bu canlı yayında detaylı bir şekilde size anlatacağımı bilmelisiniz. Rüyanızda, yaşamınızda konuştuğunuz bazı arkadaşlarınızın sizin hakkınızda dedikodu yaptıklarını görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda, yaşadığınız bu günlerinizde konuştuğunuz bazı arkadaşlarınızın kibirli ve bencil olan düşünceleri olduğunu size anlatıyorlar. Konuştuğunuz bazı arkadaşlarınız sizi kıskandığı için sizin bulunmadığınız ortamda sizin hakkınızda yanlış olan düşüncelerinizle, düşünceleriyle sizin hakkınızda dedikodu yaptıklarını bu rüyanızda size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde negatif enerjisiyle yaşayan, yanlış düşünceleriyle yaşayan bu kişileri kolay olarak tanıyacağınızı bilmelisiniz. Yaşadığınız bu günlerinizde sizin hakkınızda dedikodu yapan kişilerin konuşmaları, düşünceleri, duyguları ve davranışlar uyum içinde olmadığı için bu kişileri yaşamınızda kolayca tanıyacağınızı bilmelisiniz. Bu gördüğünüz rüyanızda bu sizin hakkınızda dedikodu yapan kişileri, yanlış düşünceleriyle konuşan kişileri kısa zaman içinde öğrenmenizi ve bu kişilerle konuşmamanızı, bu kişilerle ayrılmanızı size anlatıyorlar. <clears throat> Rüyanızda bazı arkadaşlarınızla konuştuğunuzu ama bu rüyanızda manevi olarak yorulduğunuzu ve huzursuz olduğunuzu görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda, yaşadığınız bu günlerinizde iyi, güzel ve doğru olan düşüncelerinizle yaşadığınızı size anlatıyorlar. Dünya yaşamında yaşadığınız bu günlerinizde yalnız olarak yürüdüğünüz yolda yanınızda bulunan kişinin, konuştuğunuz kişinin huzurunuzu azalttığını ve huzurunuzu azaltan bu kişiyle kısa zaman içinde ayrılmanızı size anlatıyorlar. Kendi yaşamınızda yanınızda bulunan, tanıdığınız ve güvendiğiniz bir kişinin süslendirilmiş cümlelerle sizle konuştuğunu ve yanlış düşünceleriyle sizle konuştuğunu bilmelisiniz. Bu kişi kendi yaşamınızda maddi konularda ve manevi konularda huzursuz olarak yaşamanız için çaba gösterdiğinizi bu rüyanızda size anlatıyorlar.
Yaşadığınız bu günlerinizde yalnız olarak yürüdüğünüz yolda sizi seven, size değer veren ve güveneceğiniz az sayıda kişilerin olduğunu size anlatıyorlar. Sizi seven, size değer veren az sayıda bu kişileri kısa zaman içinde tanımanızı ve yaşamınızda yalnız olarak yürüdüğünüz yolda sizi, size değer veren bu kişilerle her zaman aynı yolda birlikte yürümenizi size anlatıyorlar. Bu rüyanızda gelecek yıllarınızda huzurlu yaşamanız için güvendiğiniz, sevdiğiniz ve size değer veren kişilerle konuşmanızı bu rüyanızda size anlatıyorlar. <clears throat> Rüyanızda gemide yolculuk yaptığınızı ve bu gemide tanıdığınız bazı kişileri gördüğünüzü anlatıyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda yaşadığınız bu günlerinizde ailenizde bulunan kişilerin maddi ve manevi konularda huzurlu yaşamanız için size yardımcı olduklarını anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde neşeli ve olarak konuştuğunuzu, pozitif olan duygu ve düşüncelerinizle yaşadığınızı ve kendinize güvenerek, kendinize değer vererek yaşadığınızı size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde konuştuğunuz bazı arkadaşlarınızın olduğunu ve bu arkadaşlarınızın size her zaman değer verdiğini bu rüyanızda size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde yürüdüğünüz yolda, birlikte yürüdüğünüz yolda her zaman aynı kişilerle konuşursanız ve yeni tanışacağınız kişiler de olursa, bu kişiler de size değer veren ve güvenebileceğiniz kişiler olursa, kendi yaşamınızda her zaman mutlu ve huzurlu olarak yaşayacağınızı size anlatıyorlar. Kendi yaşamınızda size değer veren kişilerle konuşursanız gelecek günlerinizde, gelecek yıllarınızda, yaşamınızda manevi konularda ve maddi konularda olumlu olan gelişmeleri göreceğinizi bu rüyanızda size anlatıyorlar. Gördüğünüz rüyanızda yaşamınızda tanıdığınız bazı kişiler yürüdüğünüz yolda sizi durduruyor ve bu kişilerle siz tartış, tartıştığınızı görüyorsunuz. Gördüğünüz rüyanızda yaşamınızda tanıdığınız bazı kişiler yürüdüğünüz yolda sizi durdukları için, durdurdukları için ve sizle tartıştıkları için yaşadığınız bu günlerinizde konuştuğunuz bazı arkadaşlarınızın negatif düşünceler olduğunu, yanlış düşünceler olduğunu ve şeytanın yolunda giden, şeytanın gösterdiği yolda giden bazı arkadaşlarınızın olduğunu size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde her zaman bu arkadaşlara maddi ve manevi konularda yardımcı olduğunuzu bilmelisiniz. Ama yaşadığınız bu günlerinizde ve gelecek günlerinizde manevi konularda ve maddi konularda olumsuz olan bazı gelişmeler karşınıza çıktığı zaman yardımcı olduğunuz bu arkadaşlarınızın size yardımcı olmayacaklarını, maddi ve manevi konularda size yardım etmeyeceklerini bu rüyanızda size anlatıyorlar.
Yaşadığınız bu günlerinizde negatif enerjisiyle yaşayan bu kişileri, şeytan yolunda giden bu kişileri, yanlış düşünceleriyle yaşayan bu kişileri, düşünceleri, duyguları ve konuşmaları, davranışları uyum içinde olmadığı için bu kişileri kolayca tanıyacağınızı ve bu kişilerle kısa zaman içinde yaşamınızda ayrılmanızı ve bu kişilerle yaşamınızda konuşmamanızı size anlatıyorlar. Kendi yaşamınızda her zaman pozitif olan düşüncelerinizle yaşadığınız için kendi yaşamınızda iyi, güzel, doğru olan düşüncelerle yaşayan ve pozitif enerjisiyle yaşayan kişilerle her zaman konuşursanız gelecek yıllarınızda her zaman huzurlu olarak yaşayacağınızı size anlatıyorlar. <clears throat> Rüyanızda ailenizle tartıştığınızı ve yalnız olarak yaşadığınızı görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda yaşadığınız bu günlerinizde yanlış olan bazı duygu ve düşüncelerinizin olduğunu size anlatıyorlar. Ailenizde bulunan kişiler yaşamınızda şu anda size yardımcı olmak istediklerini ama ailenizde bulunan kişilerin bu yardımını kabul etmediğinizi size anlatıyorlar. Bazı sevdiğiniz ve güvendiğiniz arkadaşlarınızın size yardımcı olmak istediklerini ama bu arkadaşlarınızın da yardımını kabul etmediğinizi bu rüyanızda size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde ailenize danışarak bazı önemli konularda kararlar verirseniz bu vereceğiniz kararların doğru olacağını size anlatıyorlar. Bazı arkadaşlarınız maddi ve manevi konularda size yardımcı olmak isterlerse bu arkadaşlarınızın yardımını kabul etmenizi size anlatıyorlar. Gördüğünüz rüyanızda ve kendi yaşamınızda size yapılan yardımı kabul ederseniz gelecek yıllarınızda her zaman huzurlu olarak yaşayacağınızı size anlatıyorlar. <clears throat> Rüyanızda evlendiğinizi ve ailenizle neşeli olarak gezmeye gittiğinizi görüyorsunuz. Yaşadığınız bu günlerinizde yalnız olarak yaşadığınızı size anlatıyorlar. Gelecek günlerinizde konuştuğunuz ve tanıdığınız, yeni konuştuğunuz, şu anda konuştuğunuz kişiyle evleneceğinizi bu rüyanızda size anlatıyorlar. Yaşamınızda şu anda konuştuğunuz kişinin nasibiniz olan bir kişi olduğunu ve bu kişiyle kısa zaman içinde evlenmenizi size anlatıyorlar. Bu gördüğünüz rüyanızın sırlı olan bir rüya olduğunu ve müjdeli olan bir rüya olduğunu bilmelisiniz. Yaşamınızda şu anda konuştuğunuz kişiyle evlenmenizi ve bu kişiyle evlendiğiniz zaman gelecek yıllarınızda ailenizde, ailenizle birlikte huzurlu olarak yaşadığınız, yaşayacağınızı size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı. Bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.